Günaydın, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. yirmi Haziran iki bin yirmi üç günlerden salı. Şimdi e, dün borsa kötü kapattı. E, hafta boyunca böyle bir yatayda, hatta düşüşlerde olabilir. Sıkıntılı yerlerdeyiz çünkü Merkez Bankası toplantısı arkasından da ne var? Bir e, bayram tatili var. Dolayısıyla çok borsadan da bir şey beklememek gerekiyor dedik. Keşke beş bin üç yüzlerin altına gelmeseydi. beş bin üç yüzlerin üstü çünkü böyle bizim nefes alacağımız bölgeydi ama öyle olmadı. Dün beş bin üç yüzün altında kapattı. Şimdi e, biraz bekleyeyim dedim. Borsa bir açılsın bakalım ne oluyor diye. Çok büyük bir değişiklik yok. Yani şu anda endeks beş bin iki yüz altmış, beş bin iki yüz yetmiş bu civarda git gel yapıyor. E, tabii bugün hani artık şunu beş bin iki yüzün altında umarım kapamaz noktasına geldik. E, beş bin iki yüzün altı kapanışlar bize beş binleri de getirebilir. Şimdi diğer taraftan peki ne oluyor? Ne oluyor da düşüyor? E, şimdi yirmi iki Haziran Perşembe günü faiz kararı var. İşte o faiz kararındaki çok bilinmeyenli denklemi çözmeye uğraşıyoruz. Dün Twitter'da da paylaştım. Faiz beklentisini söyleyeyim. Yani dünyada globale de baktığımız zaman e, büyük uluslararası kurumlar yüzde on beş ile yüzde kırk arası değişik faiz beklentileri var. Yani çok birbirinden alakasız. İçeri geliyoruz. İçeride de aslında çok farklı beklentiler var. Orada da on beşten kırka kadar giden bir e, beklenti var. Ve bir de bunlar kendi içinde ayrılıyorlar. Yani önden yüklemeli olacak diyenler var, kademeli kademeli olacak diyenler var. Dolayısıyla şimdi piyasanın geneli e, baktığımız zaman işte daha böyle ağırlık yüzde yirmi e, olacak beklentisi var. Burada yanlış bir anlamı olmasın. E, yüzde yirmi olacak derken yüzde yirmi faiz artmayacak. Politika faizi sekiz buçuktan yirmiye gelecek. Yani bin yüz elli baz puanlık bir faiz artışı beklentisi şu an genel yoğunluk beklenti bu yönde. Şimdi durum böyle olunca bahisler açıldı diyorum ben. Bahisleri açtık. Herkes istediği rakamı ya da kafasından geçeni, düşüncesini söylüyor. Siz de yazın. Siz ne bekliyorsunuz? Onu da görelim. Ben biraz daha piyasa beklentileri paralelinde bekliyorum. Yani daha böyle ağırlık benim beklentim yirmilere getirileceği yönünde. Yani sekiz buçuktan yirmilere geleceği, e, maksimum yirmi beşlere geleceği yönünde. yirmi yirmi beş arası bir beklentim var benim. Şimdilik tabii ki bakalım son ana kadar değişmezse. Şimdi hal böyle olunca e, borsa nasıl çıksın, nasıl yükseltir, neye tepki verecek? Bu kadar bilinmezlik var ki tamam çok güzel fiyatlamalar yaptı, harika başladık, yeni ekonomi yönetimi, yeni isimler vesaire. Fakat şu anda bir kere e, faizler nerede olacak bir. İkincisi bunun devamında e, acaba E, faiz artışıyla beraber devamında sıkılaşma devam edecek mi? Verilecek mesajlar ne yönde olacak? İki. İşte buralar çok muamma, çok bilinmez e, olduğu için piyasadaki fiyatlama tamamen bu anlamda bilinmeyen, belirsizliği sevmeyen e, piyasa, borsa maalesef buna tepki veriyor. Ve tabii şu da var. E, şimdi bayram var hemen arkasından, bayrama gidiyoruz. E, bayramda artık aslında bu hafta millet yavaş yavaş bayrama girdi. Yani e, beklemediler çünkü zaten bu hafta son e, hafta. Böyle hafta sonu da birleştirip, pazartesiyi de birleştirip bayağı böyle işte Kurban Bayramı uzun uzun bir tatil yapacağız gibi e, görünüyor. E, dolayısıyla nakite geçenler var. E, kredili olanlar var. Krediler kapanıyor. Ondan sonra nakite geçmek isteyenler var. Malın bir kısmını satmak isteyenler, nakite geçmek isteyenler. Yani bayram öncesi bu tarz e, ne bileyim, hamlelerin gelmesi gayet normal. Onu da yanına ilave ettiğimiz zaman bu düşüşlerin sebebi bu aslına bakarsınız. Yani hani bir borsa tarafında beklentimde aslında yine olumluyum, pozitifim. Bayram sonrası ne olursa olsun, ne karar gelirse gelsin, neticede bunları fiyatladıktan sonra orta uzun vade yoluna devam edecek bir borsa göreceğimizi düşünüyorum. E, neden? İşte bu düşüşler aynı zamanda bakın dolar çıktı, e, dolar bazında tekrar bir miktar aşağıya geldi. Yani fiyatlamalar gerçekten hisse bazında da inanılmaz e, düşük seviyelerdeyiz gibi gibi. E, yani böyle uzun vadecilerin, e, uzun vadeci olarak ben de kendime öyle addediyorum. En azından hani bir yıl e, öyle söyleyeyim. Yani e, iyi olacağını düşünen taraftayım e, borsanın, ama kısa vadede bunlar tepkiler, düşüşler olacak. E, mal alma, ondan sonra mal toplama, düşüşlerde e, güzel fırsatlar veriyor aslına bakarsanız. Nerede bu fiyatları nerede gördük? Yani şimdi en basit Türk Hava Yolları yüz seksen beşten geldi. Şu anda en son baktığımda yüz yetmiş üçtü mesela. Belki bir miktar bile daha aşağıya inecek. Bilmiyorum. İşte daha şu an aklıma gelenleri söylüyorum. Ee, bayağı aşağılara geldi. Bir bakarsınız siz de oralara. Şimdi hızlıca buraya geçelim. Dolar yirmi üç nokta elli sekiz. Şimdi dediğim gibi yani faiz beklentileri çok farklı faiz beklentileri olduğu için e, tam anlamıyla hani dolarda ne beklemeliyiz kısmında da dün açıkladım detaylı bir şekilde. Yani dolarda gerçek anlamda bir hareketin olması için piyasanın beklentilerin üstünde bir faiz artışı ve arkasından da çok agresif konuşmalar, agresif mesajların verilmesi lazım. Yani bu e, e, ne diyelim faiz artışı döngüsünün devam edeceğini, bu sıkılaşmanın devam edeceğini, bunun arkasında durulacağını e, gibi gibi mesajların veriliyor olması lazım. Karar metni ve sözlü yönlendirmelerle destekleniyor olması gerekiyor. E, hani dolarda bir düşüş beklentisi çoğu insanın var. Hani korkuluyordu bir düşüş olur mu diye. E, bakın bununla ilgili mesela T İ M Başkanı, Türkiye İhracatçılar Meclisi e, Yönetim Kurulu e, Başkanı Gültepe, e, Mehmet Şimşek'le, Mustafa Gültepe, Mehmet Şimşek'le e, Sayın Bakan'la yaptığı konuşmayla ilgili bir e, açıklama yapmış. E, Ve hatta diyor ki ben bu açıklamayı, biz konuşmayı yaptık yaptıktan sonra kur yükseldi diyor. Yani sonrasında kur yukarı gitti. E, çünkü ihracat tarafında rekabetçi gücümüzü kaybettik, pazarlarımızı kaybettik ki daha önce e, Gültepe'nin başka açıklamaları da vardı. Bayağı böyle şa-, e, agresif açıklamaları da oldu. Yani rekabetçiliğimizi kaybettik, pazarlarımızı kaybettik şeklinde. E, Mehmet Şimşek'le yaptığı görüşmeyi ve görüşme sonrasında da e, doların e, işte o yüzde yedi, yüzde sekizlik yükselişi. Yani aslında yönetim de çok doların düşmesini istemiyor. En azından şu anki Mehmet Şimşek ve ekibi diyelim, Mehmet Şimşek diyelim daha doğrusu Hazine Bakanı. E, ihracatçıları dinledikten sonra dediği gibi Mustafa Gültepe'nin böyle bir hamle hemen sonrası geldiyse eğer, yani hani burada e, kurda hani aşağıya iniş çok da işimize yaramıyor, ekonomiye çok iyi gelmeyecek dedik ya. Aslında sebebi tam anlamıyla işte bu. Yani buradan belli ki ihracatçılar dinlenmiş görünüyor. Fakat tabii Mustafa Gültepe farklı şeylere de değiniyor. Burada diyor ki bizim amacımız hani kuru yükseltmek değil, enflasyon kadar yükselsin, kendi haline bırakılsın. Yani aslında müdahale edilmesin deniyor bir anlamda. Fakat bu açıklamalar sonrası şunu söyleyeyim. Tamamen e, Mehmet Şimşek, e, yani şu anki ekip öyle söyleyeyim, çok da doların düşmesini aslında istemiyor. İstemiyor çünkü dediğim gibi yani çok fazla bir işimize yaramaz arkadaşlar. Kaldı ki zaten faiz artışında da çok agresif gelmeleri lazım. Çünkü piyasa şu an yüzde yirmi, yüzde yirmi beşe kadar hemen hemen fiyatlarda ufak tefek düşüşler olsa bile e, kurda. Evet, bir gitti geldi internetimiz. Yani kurda ufak tefek düşüşler olsa bile hani fiyatlama genel anlamda piyasada yüzde yirmi yirmi beş arasında beklenti paralelinde şu anda fiyatlandığını düşürürsek, düşünürsek eğer çok da e, bir düşüş beklememek e, anormal değil, yani normal bir durum diye söyleyebilirim. Şimdi bakın e, politika, bu çok sorulan bir soruydu. Güzel bir e, çalışma var. E, onu anlatacağım size. Hani faiz değişti diyelim, yüzde yirmiye geldi, yüzde yirmi beşe geldi politika faizi. E, zaten kredi, kredi faizleri yüksek. E, ondan sonra bankada faiz karmaşası var ama faizler genel anlamda yüksek. Neyi nasıl etkileyecek? Neyi nasıl etkileyecek? Yani ne değişecek kısmında değişecek şeyleri söyleyeyim ben size. Şimdi bakın e, politika faizi sekiz buçuktan diyelim ki yirmi yirmi beşe çıktı. Neler olabilir? Şimdi burada tabii ki o faiz karmaşasında önemli olan faizlerin dengeli bir yere gelmesi. Yani bugün kredi kartı faizleriniz, faizlerinden tutun da ihtiyaç kredisi, işte taşıt kredisi, konut kredisi, bunların hepsinin normal bir zemin üzerinde şeye gelmesi gerekiyor. Yani birbirine yakın olması, birbirine paralel olması gerekiyor. Şu anda böyle bir paralellik yok. Ne vardı? Mesela kredi kartlarında faizler daha düşüktü. K M H'larda faizler oldukça düşüktü. bir otuz üç, otuz altılar, bir altmış altılar vardı. Mesela hemen söylüyorum. E, faizler yüzde yirmi yirmi beşe geldiği zaman direkt mesela bunlar yükselecek.
Ee, örneğin yüzde yirmi olursa kredi kartı faiz oranı bir otuz altıdan iki otuz altıya çıkacak. yüzde yirmi beş olursa bir otuz altıdan iki nokta seksen bire çıkacak. Peki K M H'lar ne olacak? bir altmış altıdan iki altmış altıya çıkıyor. yüzde yirmi olursa, yüzde yirmi beş olursa bir altmış altıdan üç nokta on bire çıkıyor arkadaşlar. Ee, burada yani düşük kalanlar aslında yükseliyor da diyebiliriz. Ee, mesela ticari kredilerde ondan sonra e, faizler e, düşük olanlar, mevcut faizler yükselecek. Örneğin yüzde on beş on sekiz bu civardaysa e, yüzde otuz iki, yüzde otuz üçlere çıkacak. yüzde yirmi faiz olursa, yüzde yirmi beş olursa faiz, kredi, ticari kredilerde de yüzde kırka kadar bir çıkış e, bekleniyor. İhtiyaç kredilerinde de yine faizlerin yüzde otuz altı ile kırk beş arasında olması var. Tabii şimdi şöyle bir şey var. Hani, e, hani Merkez Bankası faizi sekiz buçuktan yirmiye ya da yirmi beşe çıkarırsa faizler bu döngüde olacak. Mesela mevduat faizleri zaten yüksek, yüzde kırkın üstü, ona dokunulmayacak. Hatta belki bir miktar hani bunlara yakın bir şey olacak. Yani düzenlemeyle e, bir e, ne diyelim o karmaşa düzene girecek. Belki işte yüzde kırk yedi veren vardı, yüzde kırk beş veren var. Belki işte kırk üçte kırk dörtte belli bir yerde e, ne yapacaklar? Kalacaklar. Şimdi durum böyle. Bu çalışmayı onu söyleyeyim. Ee, ben bu çalışmayı Şebnem Hanım e, ismini de söyleyeyim. Şebnem Turan'ın bir çalışması bu. Net bir şekilde çıkarmış. Siz de girip bakabilirsiniz. Ekonomimde yazıyor. Hani ne ne olursa ne olur şeklinde. Ama bildiğimiz bir şey var ki Merkez Bankası'nın fonlaması sekiz buçuktan, yani politika faizi sekiz buçuktan bankaları fonlaması yüzde yirmi yirmi beşe çıktığında elbette ki düşük olan faizlerin hepsi yükselecek anlamına geliyor. O zamana kadar ne kadar vaktimiz var? Vallahi pek vaktimiz yok ama bunların yansıması biraz e, yani böyle bir e, bir zaman alabilir. E, yani böyle bir bir ayı falan bulma ihtimali de var. Tam böyle hemen geçilmeyebilir. O zaman ne kadar işte kullanabildiğiniz kadar e, kredi kartlarından işte ne bileyim asgari ödüyorsanız, ondan sonra bir şeyler satın alıyorsanız gibi gibi şeyleri hala yapmaya devam edebilirsiniz. Faizler değişene kadar tabii kredi kartlarında limit kaldıysa, yani K M H'lar kaldıysa. Bir de diğer bir önemli önemli soru da şuydu. E, bize kredi vermiyorlar. Yani krediyi almaya gittiğiniz zaman nakit kredi kullanamıyorsunuz. Nakit avans ya da minimumda veriliyor. E, belli yine krediler çekilirken mesela ticari kredilerde inanılmaz derecede bir sıkıntı var. E, ihtiyaç kredileri veriliyor ama düşük veriliyor. Yani kredi verilmiyor. Veriliyorsa da düşük veriliyor, öyle söyleyeyim. İşte aslında bunlar tam oturduğu zaman kredi limitleri de açılacak. Yani açılacağını düşünüyorum. Çünkü zaten kullanan çok az olacak. Çünkü zaten faizler çok yüksek. Dolayısıyla kullanan çok az olacak diye e, düşünüyorum. Hani kredi kullanabileceksiniz fakat canınız isteyecek mi onu bilemiyorum arkadaşlar. Bu arada E, kira artışlarıyla ilgili biliyorsunuz yüzde yirmi beş sınırlaması vardı. Şimdi o sınırlamanın e, bakan açıklama yaptı, uzatılacak. Zaten uzatılmasını ben de bekliyordum. Söylemiştim başka yayınlarda da. E, yüzde yirmi beş sınırlaması uzuyor. Ha, bu tabii bir çözüm mü çözüm değil aslına bakarsanız. Çünkü zaten son bir yıl içerisinde pek bir uygulanmadı. Yani yine yüzde yirmi beşin üzerinde kira artışları yapıldı. Tam tersine daha çok e, kiracı ile mal sahibini bir araya getirdi. Yani hep karşı karşıya getirdi, sorunlar oldu. Şimdi bir kere daha yüzde yirmi beş uzarsa e, daha sorunların büyüyeceğini e, söyleyebilirim. Bir de şu dikkatimi çekiyor. Zaten bir süredir var ama bu biraz daha artabilir. E, mal sahipleri kiracılarla ilgili sıkıntı yaşadıkları için, bu kiracılar düşük ödüyor, çıkaramıyorum da dedikleri için e, evlerini satışa çıkaran e, birçok mal sahibi var. Burada da bu sayı artabilir. E, işte orada belki hani kiracılı e, evlerin satışında belki rakamlar biraz daha öteki boş olan evlere göre daha düşük olabilir. E, çünkü neticede içeride bir kiracı var, onunla uğraşacaksınız. Adam çıkmak istemiyor ya da e, ne bileyim hani uğraşmak zorunda kalacaksınız. Ya kiracının bu şekilde evi kabul edeceksiniz ama illallah eden mal sahipleri ellerindeki e, bu evleri sat, satıyor zaten ve buralarda biraz daha e, şey göreceğiz. Yükseliş göreceğiz. Yani biraz daha satılık ilan sayısı artacak ve arada fırsatların çıkma ihtimali de var. Yani kiracısından bıkan, usanan, yeter artık diyen, e, yeter ki satılsın ben nakite döneyim, onda başka bir şey yaparım e, diyen mal sahipleri çoğalacak. E, çoğaldıkça ne kadar çok bu sayı çoğalırsa o kadar bu o taraflarda fırsatlar kiracılı evle ilgili karşınıza çıkacak diye düşünüyorum. Ve içeriği toparlayalım. E, toparladık daha doğrusu. Şimdi e, bugün e, Powell e, konuşuyor. Sonra tekrar konuşuyor. Bu hafta iki defa Powell'ın konuşması var. E, Washington D C'de konuşacak. E, ondan sonra ve e, evet Washington D C'de konuşacak. E, Mester'in konuşması var üst üste onun da. E, ondan sonra yine bugün Bullard konuşacak, Williams konuşacak. E, yani resmen Perşembeye kadar, yani bir de Perşembe günü, özür dilerim, F E D Başkanı Powell yarın konuşacakmış. E, bugün Bullard'da Williams konuşuyor. Çünkü bugün piyasa Amerika'da yeni açılıyor. Yarın Powell konuşacak, Perşembe Powell konuşacak, Mester konuşacak. Yani şöyle söyleyeyim, Powell ve e, ne diyelim avareleri mi, F E D üyeleri, F E D başkanları, hepsi birlikte konuşmaları var. E, dolar endeksi yüz ikinin biraz üstünde, e, şu saatlerde yüz ikinin üstünde piyasa açılıyor. E, Amerika borsaları, Amerika'da küresel piyasalar, çünkü Amerika'ya odaklıyız neticede.
E, bu hafta F E D başkanları ve Powell'ın konuşmasıyla hareketler göreceğiz. Bunlar yönlendirecek. Yani sözlü yönlendirmelerle piyasayı yönlendirecekler. E, baskı gelebilir. Buna hazırlıklı olun. E, çok güvercin konuşacaklarını tahmin etmiyorum. Acayip güvercin konuşmayabilirler. Sonuçta karar metnini ve işte iki faiz artışı daha e, gerekirse fiyat istikrarını korumak için yapabileceklerini açıklayacaklar. Yani ne kadar şahin konuşacaklarını bilmiyorum ama çok şahin konuşmalar da olabilir. Buna hazırlıklı olmak lazım. Ne tarafta? Bir Amerika borsalarını etkileyebilir. Bu bir düzeltme, bir hani ciddi bir satış değil de hani bir düzeltme hareketidir bu. Zaten satışlar düzeltme hareketidir. Gayet iyi gidiyor çünkü. Sadece burada kritik olan şey ons altın. Ons altında hala beklediğimiz o elli günlük ortalamayı geçemediği için sıkıntılı yerdeyiz. Yani bin dokuz yüz elli dört dolarda bir satış baskısıyla bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz yirmi dört dolarlara kadar inebilir. E, aynı şey keza gümüş için de geçerli. Gümüşte de aşağı yönlü e, baskı güçlenebilir. E, bu F E D, e, Powell ve e, F E D başkanları agresif konuşursa piyasalar bir miktar bu hafta düzeltme yapabilirler arkadaşlar. Buna da hazırlıklı olalım. Fakat gram altın cephesine geliyoruz. Gram altında çok büyük bir e, şey yok. Yani böyle bir e, ne diyelim, hani bu dolar T L'den destek aldığı için bir değişiklik yok. Ons altın her ne kadar aşağıda duruyorsa da sonuçta kur destekliyor burayı. Neticede hani kur da e, desteklediği için gram altında çok aman aman bir düşüşler olmuyor. bin beş yüz T L civarında. E, şöyle kapatayım. Hani hep elimde şey var. Hani ne yapayım, ne alayım? Aslında alım için çok böyle güzel bir haftaya girdik. Yani güzel zamanlar. Bayram öncesi e, pazartesi, önümüzdeki pazartesi gününe kadar e, satışlar e, hem küresel ta- tarafta E, açıkçası altın tarafında, işte onsta, gümüşte, içeride merkez toplantısı var, borsa düşüyor, e, bayram öncesi hem bizde hem dışarıda böyle bir takım şahin e, konuşmalar, agresif çıkışlar, ondan sonra alınacak kararlar vesaire. Yani bir düşüş haftası içerisiniz. Bu önümüzdeki bir hafta e, şöyle bir pazartesi gününe kadar, önümüzdeki hafta pazartesi gününe kadar, hatta belki salı gününe kadar e, şöyle söyleyeyim, gerçekten alım yapmak için güzel fırsatlar çıkacağını düşünüyorum. Ya değerlendirmek isteyenler şöyle bir aportta bekleyip düşüşlerde dibi görecek miyiz, ne kadar dibi göreceğiz onu bilmiyoruz. Tabii onu bilmemiz mümkün değil. Ama kademeli kademeli alımlar yapabilir. Tam bir haftalık zamanımız var. İçeride Borsa İstanbul, e, ons altın, ondan sonra e, kurda yüksek bir faiz gelirse belki bir miktar, yani çok düşeceğini düşünmüyorum ama yani ons altından dolayı bir e, şey olabilir, bir e, düşüş olabilir altın tarafında. Yani neticede fırsatların e, oluşacağını düşünüyorum bu bir hafta içerisinde. E, ne alalım kısmında bayağı bir önünüze çeşit gelebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunlardan da istifade edebilirsiniz. Evet, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.